Güvende tutmak en önemli önceliklerinizden biridir ve onu tacize karşı korumak hayal için korkunç olan bir senaryonun önüne geçebilmek için çocuğunuzla konuşarak ne zaman dokunulmasının doğru olmadığını anlamasına yardımcı olabilir ve onu istismardan koruyabilirsiniz. Onlara öğretebildiğiniz en önemli derslerden biri, onlara mahremiyet gizliliği hakkında konuşun. İç çamaşırlarıyla, mayolarıyla örtülü olan vücut kısımlarının özel olduğunu söyleyin. Başkaları bu özel alanlara dokunmasında veya onlara bakmayı istemesinin doğru olmadığını açıklayın. Ayrıca insanların kendi özel bölgelerine bakmalarını veya dokunmalarını istemelerinin doğru olmadığını söyleyiniz. Nasıl tepki vereceklerini bildiklerinden emin olun. Birisi özel bölgelerine dokunmaya çalışırsa hayır demeyi bilmeleri gerekir. Onlara paylaşmayı teşvik ediniz. Korktuğundan ya da endişeli dışında bir sır saklıyorlarsa onu sizinle paylaşabilecek ve kızmayacağınızı söyleyin. Sadece sürpriz bir doğum günü partisi planlamak gibi hoş sırların gizli tutulmasını açıklayabilirsiniz. Bu önemli dersinizin fiziksel ve fiziksel sağlığını koruyacağını unutmayın. Onlar koruyacak başkalarının çocuğunu veya çocuğunuza nasıl bakacağını göstermiş olursunuz ki bu yaşta öğrenmek için harika bir beceridir.